Sevgili dostlarım, bu düzen haramilerin düzenidir. Ben neoliberalizme karşıyım. Bırakın halkı, sömüren sömürsün, piyasa kendi dengesini bulur söylemine karşıyım.
İlk yapacağımız işlerden birisi bir esnaf bakanlığı kurmaktır. Denizcilik ve Balıkçılık Bakanlığı kuracağız. Bütün bu yatırımları kamulaştıracağız ve alacağız. İktidar olduğumuzda bu yolların tamamını kamulaştıracağız.
Bunlara çağıracağım. Diyeceğim ki kardeşim Türk lirasına dönüştürüyorum bunu. Kabul etmiyorum. Kamulaştırıyorum o zaman. Tamamını kamulaştıracağım. Vereceğim ellerine hazine bonolarını. Al kardeşim paran nereye gidiyorsan git.
10 milyon işsizimiz var. 10 milyon. Her muhtarlığa bir kişi özel kalem müdürü olarak atanırsa mesele bitiyor.